Çok kıymetli basın mensupları, medya mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada olduğunuz için size öncelikle çok teşekkür ediyorum. Mehmed Fetihler Sultanı filminin bugün galasını, ilk izlemesini gerçekleştiriyoruz. Gerçekten Genel Müdürümüz ifade etti. Çok büyük bir proje, çok ciddi bir yatırım ve uzun süredir hazırlanılan gerçekten çok ciddi bir mega kültürel proje var karşımızda. Ve bu projeyle birlikte Türkiye'nin popüler kültür endüstrisine çok ciddi bir katkı yapmayı, Türkiye'nin kültürel birikimine, yayıncılık hayatına ciddi bir katkı yapmayı temenni ediyoruz. Tabii ki filmin, dizinin konusu medeniyetler tarihi açısından, dünya tarihi açısından çok ama çok hayati bir aktörü esas alıyor. Fatih Sultan Mehmet'i ve Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethi başta olmak üzere ortaya koyduğu başarıları gösteriyor ve bunu hikaye ediyor. Bu dizi esas itibariyle nasıl Fatih Sultan Mehmet'in Osmanlı Devleti'ni kurumsallaştıran, gerçek anlamda bütün unsurlarıyla devlet haline getiren bir hükümdar olduğunu anlatıyor. Rahmetli Halil İnalcık Hoca Fatih Sultan Mehmet için tarihin yetiştirdiği en müstesna hükümdardır der. Gerçekten de Fatih Sultan Mehmet medeniyetler tarihinde bir çağ açıp bir çağ kapatan, İstanbul'un fethini hayata geçirmiş deha bir hükümdardır. Ve Fatih Sultan Mehmet'in Osmanlı Devleti için ortaya koyduğu, geliştirdiği yönetim sistemi uzun yıllar Osmanlı Devleti'nin birçok alanda ciddi kazanımlar elde etmesini beraberinde getirmiştir. Ve bu anlamda baktığımızda bu film, Mehmed Fetihler Sultanı filmi aslında Osmanlı yükselişinin başladığı dönemine işaret eder ve dizide ilerledikçe de göreceğiz ki nitekim Fatih Sultan Mehmet'in hayatına baktığımızda bunu görürüz. O dönem aslında bugünle birçok açıdan benzerlikler taşıyan da bir dönemdir ve bu yönüyle de bu filmin, bu dizinin çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Yine Kemal Tahir esas itibariyle bizim Kültür insanlarının ihtiyacı olan üç şeyin olduğundan bahseder. Der ki her şeyden önce bizim gerçek bir kültüre ihtiyacımız vardır. Bizim bununla birlikte sağlam bir dünya görüşüne ihtiyacımız vardır. Ve üçüncü olarak da Osmanlılıktan bu yana Türkiye'nin ve Türk insanının anlaşılmasına ihtiyacı vardır der. Kemal Tahir bunu bin dokuz yüz altmışların Türkiye'sinde söylemiştir ve o günden bugüne aslında Osmanlılıktan bu yana Osmanlı tarihinin doğru anlaşılması noktasında çok önemli girişimler olsa da bir taraftan bu tarih bir yanıyla da baskılanmaya çalışılmıştır. Son dönemlerde artık bu tarihle de barışıldığını, bu tarihin gerçek boyutlarıyla çok ciddi şekilde ortaya konmaya başlandığını da yine büyük bir mutlulukla görüyoruz. Burada sanatın, sinemanın dili çok ama çok hayati. Dolayısıyla sanatla, sinemayla, bizim tarihimizle barışmamız, tarihimizin derinliklerini, gerçeğini bütün boyutlarıyla ortaya koymamız bizim insanımıza olan bir borcumuz esasında ve sanatçının da topluma olan bir borcu esasında. Hamdolsun son dönemde bu anlamda dizilerimiz, sinema sektörümüz gerçekten giderek gelişmekte ve Türkiye markasına çok ciddi yatırım yapmakta. Yine Mehmet Fetihler Sultanı dizimizde Türkiye markasına çok ciddi katkılar yapacak, uluslararası alanda Türkiye markasını büyütecek bir girişimdir. Ben bu yönüyle de gerçekten bu diziyi çok önemsiyorum. Son üç yılda küresel alanda Türk dizilerine olan talebin yüzde yüz seksen üç oranında arttığını mutlulukla görüyoruz. Bugün dünya yüzeyinde bir milyara yakın insan Türk dizilerini tüketmektedir ve bu çok kritik bir unsurdur. Gerçekten de bu yönüyle baktığımızda gerçek bir başarıyla biz karşı karşıyayız. Ve şunu da söylemek gerekir ki bu üretimler bizim kültürel sömürü düzenine karşı, küresel emperyalizme karşı, yine kültürel yozlaştırma girişimlerine karşı bir direniş çabamızdır. Bu yönüyle de ben gerçekten bu girişimleri çok önemsiyorum. Çok ciddi bir yatırım, çok ciddi bir emek var. Bu emeği ortaya koyan bütün çalışma arkadaşlarıma, T R T'ye, yine bu önemli projenin yapımcısına, oyuncusuna, yönetmenine, yine set ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum. Sizlere de tekrar gösterdiğiniz ilgi için şükranlarımı sunuyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Evet, hayırlı olsun tekrardan. Hayırlı olsun.
Fotoğraf alabilir miyiz izninizle sizinle?
Tabii ki, ne demek?
Abi şimdi bana şu karşıdan bir yer açabileceğini mi çıkarmak için?
Bitti değil mi?
Geçeceği yer kalmadı.
Pardon, devam et.
Fotoğraf çekiliyor zaten. Eğilmenize gerek yok ki.
İşaret edin arkadaşlar.
Efendim burada yok.